Russo kardeşler ve yapım şirketleri Avengers Doomsday filmine kalan süreyi gösterdikleri küçük bir tanıtım paylaştı. Önümüzdeki haftalarda sinemalarda gösterilecek her yeni tanıtımın sonunda bunları görmeye devam edeceğiz. Ancak buradaki asıl olay sadece fragmanların sonunda filme kalan süreyi göstermek olmayacak. Bu detay filmde yer alacak bir konuya göndermedir. Avengers Doomsday filminde her ekip kıyamet gününe ne kadar zaman kaldığını gösteren bir saate sahip olacak. Bu saat kuvvetle muhtemel Miss Minutes gibi holografik bir şey olacak ve T V A tarafından ekiplere dağıtılacak. Böylece ekipler sadece düşmanlarıyla değil aynı şekilde zamana karşı da mücadele vermiş olacak. Bu zaman saati ekranın bir köşesinde sürekli gösterilecek. Böylece kıyamet gününe ne kadar kaldığını ve bu süreyi nasıl verimli kullanabileceklerini göstermiş olacaklar. Russo kardeşlerin yaptığı paylaşımda ise küçük bir sahnede araya başka şeyler katıldığını görüyoruz. Geri sayım normalde filmin vizyon tarihine yani on sekiz Aralık'a bir sene kaldığını ve zamanın başladığını gösteriyordu. Ama araya giren kısma dikkatli bir şekilde bakarsanız Doomsday yazdığını görebilirsiniz. Filmde de sürekli zamana karşı bir mücadele verileceği için bu şekilde her resmi teaser, trailer ve klip sonrasında sayaç eklemeye devam edecekler.